Batuhan isabetsiz pas. Mert Kılıç. Mert Kılıç. Erkan onun pası. Farid Dursun çaprazda pas, şut dışarıya. Ertan, Kamil, Eyal döndü topla. Eyal çekti pası. Ertan ceza sahasında pas. Batuhan vurdu, Berker kurtardı. Ertan, Mert Kılıç, A S dört etkili geliyor. Mert Kılıç'ın pası. Yusuf çaprazda ceza sahasında pas, şut, Lavas kurtardı. Batuhan, Fenerbahçe ata. Onur, Onur ceza sahası dışında. Onur içeri ortası, kafa gol! Gol! Hüseyin'in golü. Sina. Kısa düştü pası. Şimdi Erbozon'dan pas. Karşı karşıya vuruş, gol! Esat Kan. Erboz. Erboz'un pası. Esat Kan ondan pas. Şut ve gol! İkinci gol. Dakika sekiz, skor iki sıfır. Top kaybı. Osman, Doğan, Erboz, onun pası iyi bölgeye. Şimdi şut dışarı. Degajını yaptı. Alp Uğuroğlu. Erboz. Erboz pası. Şimdi Ahmet gole gidiyor. Ahmet'ten pas, şut ve gol. Esat Kaan Gümüş. Kendisinin iki, takımının üçüncü golünü atıyor. Balıkesirspor üç, İstanbulspor sıfır. Bu arada kaleye doğru gol!
O neydi ya?
Harika bir gol! Erboz bu arada. Balıkesirspor vitesi arttırdı, geliyor. Esat Kaan hat-trick. Esat Kaan hat-trick. beş sıfır. Dakika yetmiş dört, Balıkesirspor beş sıfır yapıyor. Osman. Osman çekti. Osman'ın pası. Şimdi Mehmet. Mehmet vurdu, gol. Nilsson. Topu kaybetti Nilsson kritik bölgede. Mehmet'ten pas şimdi. Osman çevirdi. Şut ve gol. Melih'in golü. Caner ceza sahasına yolladı. Orhan. Hidayet vurdu kafayı. Şimdi Furkan. Furkan'dan pas. Ceyhan Ahmet gol! Ceyhan Ahmet Sakaryaspor golü buluyor. Alper.
Alper. Bahadır Battal. Bahadır sıyrıldı. Bahadır içeri gönderdi. Çaprazdan vuruş Atilla. Dönen top Almir. Yine Atilla. Yine Atilla. Tutku. Engincan. Burak. Hidayet araya girdi. Hidayet. Engincan. Şimdi ceza sahasına. Pas içeri. Şut, gol!
Neler oluyor, neler oluyor?
Ceyhan Ahmet. Batuhan. Almir çekti. Almir vurdu Atilla. Kaleyi yokladı. Şimdi arka direğe doğru orta. Kafa gol! Gol! Orhan! Sakaryaspor iki sıfır öndeydi. Regnum Karya golü buluyor. Skor iki bir oluyor. Taç Gençler Birliği'nin baskı sonuç getirdi. Mesut'tan pas. Şimdi Kadir ceza sahası. Kadir vurdu. Tolga kurtardı. Top oyun alanında değil, dışarı gitti. Korner. Emre'nin ortası. Kafa içeri. Şut! Kaleci son anda. Kaleci Deniz. Şimdi pas, şut ve gol! Tufan Melih. Tufan Melih perdeyi açıyor. Galacticos bir sıfır öne geçiyor. İşte burada bu şutu Deniz, Tufan, Kadir çıktı oradan. Tufan Melih vurdu savunma. Ali Baran, onun pası Tufan Melih, şut ve gol! Tufan Melih, Galacticos iki sıfır yapıyor. Mahsuni, Yavuz Ünal, Yavuz içeri gönderdi, kafa dışarıya. Tufan Melih ondan pas. Şimdi Kadir, Kadir pası, şut ve gol! Emre, Galacticos farkı üçe çıkarıyor ve rahatlıyor. üç puana kavuşmayı bekliyor. Şimdi Bara ondan pas. Emre, Emre vurdu dışarı.